Kış mevsimiyle birlikte astım ataklarında da artış yaşandı. Uzmanlar uyarıyor. Soğuk hava astım krizlerini tetikliyor. Tedbirli olmak hayati önem taşıyor.
Dinmeyen öksürük, tekrarlanan nefes darlığı. Soğuk hava astım ataklarını da tetikliyor.
Annem astım. İlaç olarak hava kullanıyordu.
Geçen hafta ben kötüydüm. Mide bulantım, hapşırmalar, öksürmeler, gözlerim falan kızarıyordu.
Kış artık kendini iyice hissettirmeye başlayınca soğuklardan dolayı hastalıklar da bir bir ortaya çıktı. Soğuklardan en çok astım hastaları etkilendi. Öyle ki soğuk havalarda astım ataklarında artış yaşandı.
Bende de astım var.
Zorluyor mu sizi?
İşte ondan hasta oluyorum. Dışarı çıkmamam lazım.
Astım hava yollarının daralmasına bağlı olarak nefes darlığı, öksürük, hırıltı, göğüste sıkışıklık gibi şikayetlerle kendini gösteren bir hastalık. Nefes darlığı hisseder, göğüste sıkışıklık hisseder, aldığı nefesin yetmemesi gibi bir durum olur ve öksürük atakları şeklinde görülür.
Astım dünya genelinde en sık görülen bulaşıcı olmayan kronik solunum hastalığı. Türkiye'de 4 milyon astım hastası var. Her 13 yetişkinden biri nefes almakta zorlanıyor.
Çevresel faktörler, işte hava kirliliği, sigara dumanı, ev tozu akarları, polenler, yani bunlar tetikleyebilir ama bunun yanında şu dönemde artış nedeni aslında viral enfeksiyonlar.
Etrafınızda astım olan var mı?
Benden başka yok kimse evde. Sade benim.
Sizin de var mı böyle nefes darlığınız falan?
Evet. Zaten var tansiyon, şeker, atak şey.
Peki nasıl korunuyorsunuz?
İlaçlarla.
Toplum olarak hep hastayız hocam. Bir hastanelere git, vallahi acilde gidiyoruz, bir sürü bekliyoruz.
Kulak burun boğaz kısmına gittim de orada bayağı yoğunluk vardı. Hatta ben ilaç kullandım.
Astım kadınlarda daha sık görülüyor. Özellikle 20 ila 40 yaş arasında görülme oranı fazla. Uzmanlar viral enfeksiyonların yaygın olduğu bu dönemde astım hastalarını uyarıyor.
Burada en önemli şey koruyucu faktörler. Yani kalabalık yerlerde işte otobüste, metrobüste vesaire mutlaka yine maske takılmasında yarar var. Grip aşısı şu dönemde yapılabilir.
Siz de hasta mısınız?
Değilim.
Ama hasta olmamak için.
Salgın var, evet. O yüzden maske taktım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.